Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhsin, bugün sizlerle birlikte Prototype kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki şeyde videoda kimseye yazmadığı için ben kendim seçeceğim yani. Yazın yani. Belki sadece siz yazarsınız, sizinkini oynarım. Yani ben kendim seçeceğim, tabii ki de kavgacıyı seçeceğim. Şimdi kavgacının özelliklerine silahsız sınıf silahlara %50 saldırı hızı sağlar. Yani nasıl desem, tabancalar hariç yani mesela yumruk ve ellere şey yapıyor. Daha hızlı saldırıyoruz. Bir adet yumrukla başlıyoruz. Ama eksi 50 ve eksi menzili hasarla şeye başlıyoruz. Bu silah, bu karakter için en uyumlu şey tabii ki de yumruk. Yumruğu da anlatmayayım yani. Tak. Dün elektrikler gitti anlık. Yani bir tek geç attım videoyu, normalden daha geç. Normalde de geç atıyorum da. <laughs> Akşam 8'de burada olun yani. Videoyu izlemek istiyorsanız. www.akşam8'de burada olun. Neyse, bu komik olmayan espriden sonra bunu alabiliriz, şunu da alabiliriz. Tak, mükemmel. Tak, tak. Mesela %50 daha fazla, daha hızlı vuruyoruz. Yumruk veya el seçtiğimiz için. Bu karakter için en uygunu yumruk da. El gidip falan seçmeyin. El zaten birkaç şey dışında çok güzel bir silah değil. Mesela birkaç şey dışında ilk videolarımda şey yani barışçılda seçebilirsiniz. O kadar. Kaçırma. Her şeyini al, her şeyde alabilirsiniz yani kaçırmayı. Çünkü kaçırma abartı güzel bir şey. 11 hasar bu ne? Tak tak tak. <laughs> Okulda kavgaya giden şey gibi. Şunları hepsini öldür. Bir de korkak sosis aldığımız için şey bedavadan şeye hasar veriyoruz yani. Eğer ölmezse hasar yemeye devam ediyor. Alev bırakırsak. Şunu kır lütfen, kır. Al. Mükemmel. İyi gidiyoruz. Sağlık yenileme alalım çünkü canımız azaldığında yenileyebilmemiz lazım. Can çalma alabiliriz çünkü elementer hasar kullanmıyoruz. 12 hasar vuruyoruz ya, ne kadar güzel bir şey. Tak tak tak. Yani çoğu silaha göre düşük de yani bu karaktere göre iyi.
Bir de artık birinci seviye ya, o yüzden. Daha oyunun başlarındayız. 4. gündeyiz. Yani mesela tabanca yani. Pistol değil de tabanca 17 hasarla başlıyor. Ama yani bu kötü bir silah olduğu için bu kadar hasar iyi. Şunu öldür, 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 öldür. Vur, vur, vur. Vur, vur. Tamam. He. Tuhaf hayalet. Alalım. Kaçınma. Okey. Bunu alalım. Çünkü sağlık yenilememizi arttırmamız lazım. Şimdi bunu alabiliriz. Çünkü zırh çok önemli bir şey. Tak. Bum. 5 tane yumruğumuz var. Hızlıca can yenile karakter lütfen. Can çalmamız var mı? Varmış. Çok az olsa da var. Mükemmel. İyi. Şimdi bir sonraki videoda, ya bir sonraki Brotato videosunda ben iki farklı daha oyun çekiyorum. Bir sonraki Brotato videosunda ne oynayacağımı lütfen söyleyin yani. Yoksa ben kafama göre seçeceğim. Yani gidip yani en gıcık karakteri de seçebilirsiniz. Yani en de sonunda oynayacağım, erkenden de oynayabilirim. Yani isterseniz en sonda bırakabilirim. Bana seçtirirseniz hepsini en sona kalacak. Öyle düşünün. Oo, mükemmel. Ama zırh almam lazım şu anda. Zırh. Tamam, iyi. Tamam, güzel. Yani yanlışlıkla tabanca alıyordum. Yakın boks eldiveni çok güzel mesela. Şunu da alacağız. Kaçınmam benim. Bunu alabiliriz çünkü şey yani bize menzil gerekmiyor yani. Yakın saldırı hasarı kullanacağız. Ve 15. Gayet iyi bir şey, birinci seviye bu silah için. Herkesi döve döve gitmemiz lazım. <laughs> Çok güzel. Tak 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 tak. Ama evde de okulda böyle bir şey yapmayın. Herkesi döve döve gitmeyin. Ayıp. Oduncu gömleği çıksaydı iyi olurdu. Mesela oduncu gömleğini çıktığı gibi alın. Çünkü oduncu gömleği gayet işlevli bir şey yani. Ağaçları tek yumrukta yani vurmanızla kırabiliyorsunuz. Aha dur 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 şey var. Ağaç. Mükemmel. Hayır. Menzilli hasar alamıyoruz. Ama dur, bir şeye bakmam lazım. Kaçınma, okey. Kaçınma 47 oldu. Artı 5 daha. Zırhım kaç? Okey, güzel. Korkak sosis bir tane daha alacağım. Çünkü şey yani hoş, her vurduğumuza yakalım.
Hayır. Etrafta dolaşmam gerekiyor bolca. Karakter bir tık yavaş olduğu için yani hantal ya. Dürüst olacağım, çok hantal. Hızımızı çok düşürdük. Hızlı alabiliriz. Ama ondan önce can alalım çünkü can olmazsa kötü. Kaçınma sayesinde kurtulduk. Şu yumurtayı kır. Kaç. Etrafta yumurta ara. 7. Hücumda olay şu: etrafta dolaşacaksınız, yumurta arayacaksınız. Yani bunun dışında yapmanız gereken başka bir şey yok. Yapabileceğiniz başka bir şey yok. Ve yani çok iyi durumdaysanız şey de kırabilirsiniz, ağaç. Ağaç aşağıdaki sandık taşıyanı alamadım ya. Saldırı hızı. Can yenileme, okey. Kaçınma almayacağım. Artık hız çıkabilir mi? Okey. Sinirlerim bozuldu. Normal kolay sinirlenen birisi değilim de yani 50 saatte hız arıyorum. Aa, bunları da kolayca öldürebiliyorum. Hayret. Ve 25 hasar. Evet. Yok, ikinci seviyede 25 hasar vuruyor. Diğerleri 15. Ama yine de iyi. Yakıyorum mesela, çok güzel bir şey. Bak yandı. Kendi kendine hasar yiyor. Yani hasar bir de olsa iyi. Yine de hasar vuruyor. Vuruyor. Mesela biz can doldurmaya kaçtık. Biz can doldurana kadar yine hasar yiyor. Bence gayet mantıklı. Döv şunu, aldık. Kaçınma. Çok güzel. Mükemmel. Ölüyoruz. Bizim canımızı arttırmamız lazım. Ya bizim can çalmayı da arttırabiliriz. Çünkü herkesin içine dövdüğümüz için hızlıca can çalıp da yenileyebiliriz. Olabilir. Her şey olabilir. Zırhımızı arttıralım. Zırh gayet önemli bir şey. Maksimum sağlık. Şunu, şunu. Ha, yok ya, yakın saldırı hasarımıza düşürmeyin. Maksimum canımızı arttıralım. Şimdi sizin anlık olarak neye ihtiyacınız varsa ona göre seçin. Mesela anlık olarak hasar mı ihtiyacınız var? Hasar seçin. Benim anlık olarak hasar ihtiyacım olmadığı için hasar seçmemiş olabilirim. Yani illa bana uyacaksınız diye bir şey yok. Neye ihtiyacınız varsa onu alın. Ama olabildiğince şey almaya çalışın. Can ve kaçınma ve zırh. Veya şu ikisinden biri ya can çalma ya da can yenileme. Önerim can çalma çünkü bu karakter hızlı hızlı vurduğu için yumrukla hızlıca fazlasıyla can çalabilirsiniz.
Şunu ver sana, <laughs> versen şu kutuyu ya. Beni uğraştırma. Hadi. Tamam, aldım. Mesela kaçınma her şeyde işe yarıyor. Çünkü sizin hasar almanızı önlüyor. Ama tek bir şey de var. O da boğa mıydı adını hatırlamıyorum. Onda hasar almadıkça adamlara hasar veremiyorsunuz. O kötü bir şey. Hadi alıyoruz. Çok güzel aldık. Daha fazla ağaç. Can çalma tabii ki de. Zırh. Can yenileme. Mükemmel. Ve bunların ikisini alıyoruz. Bir önceki yer seçmiştik. Hem alınabilir. Aa, alınabilir. Aa, evet, güzel şeyler geliyor. Şaşırdım. Dememe kalmadı. Kötü şeyler gelmeye başladı. Hepsini. Aa, bizim hasarımız mı? Hadi tamam. Düşmemiş, anlık korktum. Şu anlık en düşük seviyeyle elimizde 19 vuruyoruz. 2 seviyeyle de 29 vuruyoruz. 10 fazlası. Her zaman. Mükemmel. Yanma hasar verdik. Mesela yani biz vurmuyorken de adam hasar veriyor. Bir de olsa hasar alıyorsa iyi. <laughs> Mükemmel. İyi. Hoş. Vur vur vur. Vur. Hepsini vur ki. Mesela küçüklerden birisi vurduğunda ölmedi mi? Alev hasarını ölebiliyor. Çünkü zaten canı az kalıyor. Bir hasar hasarla ölebiliyor. Dediğim gibi bir sonraki karakteri siz seçeceksiniz. Bu yüzden yani lütfen yorumlara yazın yani. Belki sadece siz yazdığınız için şey olur. Sizi seçerim. Yani sadece siz yazdıysanız zaten sizi seçmek zorundayım. Bunu alabiliriz. Bunu da alabiliriz. Bu arada kimin ne önerdiğini de söyleyebilirim yani. Kimi seçtiysem onu da söyleyebilirim. İsmini söyleyebilirim. Hayır. Boss rounduna denk gelmiş. Hayır. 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 Kaçınma. Çok sağ ol ya kaçınma. Yani sana minnettarım yani. Harika bir şeysin. Can yenilememiz niye bu kadar düşük? Hayır. Tamam, hepsini yumrukla can çal. Can yenileyemiyorsak biz de can çalarız. Boss zamanlı denk gelmesi çok hiç iyi olmadı. Vay ya. Kabus gibi. Şu ağacı kır. Şunların hepsini al. Aa, burada çok kişi dövmüşüz.
Hadi bunu al. Lütfen koş, kaç. Mesela nasıl desem, böyle çok kötü durumlarda her zaman sakin kalın. Çünkü sakin kalmazsanız çokça hata yaparsınız. Sakin kalırsanız sağlıklı düşünürsünüz. Bu sayede daha kolay şekilde kaçınabilirsiniz. İşimize yaramıyor. Zırh tabii ki de. Zırh mükemmel, harika. Evet, bitiremiyorum. Yani. Ama benim favorim tabii ki de kaçınma. Bunu alacağız çünkü lazım. Bunu da alacağız. Evet. Mükemmel. Vur vur vur. Hepsini öldür. Evet. Döv hepsini döv. Mesela bunun kritiği çok vurmuyormuş. %50 daha fazla vuruyormuş. Dur. Anlık tıkandım nedense. Hayır, burnum tıkalı. Dur, şu an ağzımı açmayacağım, bir şey demeyeceğim yoksa yine bir şey olacak. Evet, tamam, hala bundan nefes alabiliyorum. Mükemmel. Herkesi rahatça pataklayabilir. Mesela adama vura vura bütün can, o kadar can çaldım ki yani canımın gitmemesi <laughs> umurumda bile olmadı o derece. Hayır, şunları almam lazım ama. Okey, güzel güzel. Kaç. Mükemmel. Taret almıyoruz çünkü bu karakterin amacı taret değil. Ama can verme taret alınabilir çünkü şey yani. Can alıyor, bedava can veriyor. Hasar mı? Sağlık ya. Şuradan bir tane yumruğu birleştirip şey alacağız. Bu sayede daha karlı çıkıyoruz. Bu taktikler özel değil ama neyse. Herkesin uygulayabileceği bir taktik yani. En mantıklısı bu. Siz de böyle yapın. Hasarımız ne kadar güzel. <laughs> Diğer şeylerde bu kadar hasar etkili olmuyor. Kavgacıyı çok oynamadığım için bu kadar güzel olduğunu unutmuşum. Canımız da fazla. Şunu tek vuruşta yok edemeyiz çünkü oduncu gömleğimiz yok. Ay. Gelmeyecek değil mi yani? Son roundlarda gelecek yani. Sinir bozucu. İki tane sandığımız mı var yoksa? Hayır, ölüyoruz. Şuradan hemen şey al. Okey, güzel. Ağacı kır, içindeki meyveyi al. Öldür hepsini. Hafif bir yerimizde duralım demeyelim bence, ölüyorduk az kalsın. Can çalmaya aktaralım bence çünkü can çalmayla ne kadar kurtulduğumuzu gördünüz. Mükemmel. Harika.
Ah, mükemmel. Keçi kafası iyi, hoş. Can çalma lütfen. Aa, yakın saldırı. Oo. Yani bunu almazsak da ayıp ederiz. Bunu almayalım. Küçük kaslı herifi alabiliriz. Bunu alabiliriz. Mükemmel. Başka bir şey almıyoruz. Çünkü o küçük kaslı herifi almamız lazım. Kötümüz 100 vurdu. Çok iyi. Şunu öldür. Öldü, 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 öldü. Öldü lütfen. Ya bunlar fazlalaşınca deliriyorum. Kafayı yiyeceğim. Bir şey fark ettim. Bunlar çok rastgele atmıyor. Sizin olduğunuz tarafa doğru rastgele atıyor yani. Bizim olmadığımız tarafa doğru atmıyor galiba, yanlış görmediysem. Evet. Ben hangi taraftaysam o tarafa doğru atıyor ama rastgele. Tam benim olduğum yere doğru değil. Bu yüzden çok tehlikeli. Mesela şu üç gözlüler tam size doğru attığınız için yürüseniz kaçınabiliyorsunuz. Ama yani bunda rastgele attıkları için daha zor kaçınabilirsiniz. Bu ne? Aa, bu ne? Işık gösterisi var bu. Adamlar ne diyeyim? Bunu arttırabiliriz. Ay, hepsini iki seviye yaptık. Mükemmel. Bu arttırılabilir. Tamam, bu ikisini alacağız. Bu yüzden hiçbir şey harcamayalım. En kolay bosslardan biri ya. Bütün fazlaları nedense çok kolay diyeceğim de dur. Yumurta varmış. Etrafta dolaşmam mı lazım illa ya? Etrafta yumurta çıkıyor. Seni de öldüreyim. Mutasyon geçelim. Ölüyoruz bir dakikacık. Dur, sizin hepinizi öldürmem lazım bir dakikacık. Uzak menzil olmamızın iyi avantajı var. Öyle avantajlarından biri. Adamların yakınına gittiğimizde kesinlikle vuruyorlar yani. Eyvah. Kaçınma. Kurtar beni, kaçınma. Lütfen kaçınma. Beni yarı yolda bırakma, kaçınma. Kaçınma. Şu maç bitsin, seni öyle bir öveceğim ki kaçınma. Var ya, sen hayatımda görebileceğim en iyi şeysin kaçınma. Yani mükemmel ya. Adam benim hayatımı kaç kez kurtardı. Oh. Soğuk terler döktüm. Stres olunca dediğim gibi daha fazla hasar yedim. Orada kontrol edemedim anlık. Siz benim gibi anlık şey yapmayın. Yoksa gördünüz yani anlık stres yapınca ne olduğunu.
Bunları ikinci seviye bırakamayız ya. Üçüncü seviye falan mı olsanız artık? Yani kendiliğinden olmuyorlar da eşya gelmiyor yani elime. Adamlar fazlalaşmadan hepsini öldürüyorum. Yoksa zorlanırız. Hadi öl. Hepsini öldür. Mükemmel. İyi iyi, hoş hoş. Harika. Ölüyoruz ama bir dakika. Can çalma. Lütfen can çalma. Maçın adamını seçiyorum. Kaçınma ve can çalma yani. Seçilebilir çünkü korkak sosisimiz var. Alınabilir mi? Yok ya, almayak. Yani iyi değil. Yani çok iyi değil. İyi de yani çok iyi değil. Aa, kasap. Aa, tamam, bu kolay. Mutasyon geçirdi, okey. Saldırılarında hala kaçması kolay. Ama dur. Çok kötü şeyde bıraktı. İkilemde. Ama dur, biraz kaçıp benim can doldurmam lazım. Tamam. Aa, lütfen. Kendiliğinden canı gidiyor zaten. Alev verdiğim için. Heh, tamam. Kutusunu özel kutuyu aldığım için canım anında fullendi. Mükemmel. Tamam, şu küçükleri öldür lütfen. Aa, şeyler şu sivilceli nasıl desem toplu her tarafında top olanlar şeyleri hızlandırınca çok güçlü oluyor lan. Hayır. Mükemmel. Sadece 10 tane kaldı mükemmel. Yani 10 tane eşya kaldı yerde. Yani bunu almazsam beyinsiz prangası yemem lazım. O derece. Şu anda benim 500 falan vurmam lazım. O derece diyorum. Her bir vuruşumuz 100 vuruyor. Bir de kritik 150 gibi bir şey vuruyor, evet. 156 vuruyor. Küsuratını söylemiyorum, düz söylüyorum. Yani 156 vuruyor da şey yani normal kritiksiz vuruşumuz da 104 vuruyor. Mükemmel bir şey. Hayır. Çok çok güzel.
Hadi hızlı hızlı hızlı. Neden bunlar bu kadar hızlı? Bunlar niye bu kadar hızlı? Tam hızlı hızlı hepsini öldürürsem bu sayede elit asker çıkmış. Çok fazla hasar verirsem canımı daha can çalma sayesinde ölmem daha zorlaşır. Bu yüzden olabildiğince adamlara vurabileceğim yerlere geçeyim. Okey, güzel. 19. hücuma geçtik. 102 canımız var. Mükemmel, hoş. Bunu almaya gerek yok. Anlık olarak gerek yok. Yani normalde var da. Oh. Mükemmel. 121 vuruyoruz. Mükemmel ya. Harika. Hepsini öldür. Ben can çalmazsam ne kadar güçleniyoruz acaba? Can çalma alacağım ya. Çünkü can çalma sayesinde dur. Can çalmam kaç? 9. Can çalmam 9 olmasına rağmen bu kadar iyi yani. Bir de arttırsak harika bir şeye dönüşüyor. Hadi hepsini vur. Bir de arkasındakilere vuruyor ya yumruk. Çok güzel bir şey yani. Daha fazla can çalma şansımız oluyor. Bu yakın menzillerin tek güzel avantajı bu. Böyle ilerlersek bir saldırı hızı alınmış. Yakın alınmış. Alabildiğince hasarımızı arttırarak. Can çalma alacağım dedim ben sözümde durmak istiyorum. Can çalma çıkmıyor. Can çalma. Harika. Can çalma almadığım için ben gelen şeye bak ya. O duş. Ha. Kafayı yiyeceğim. Param yok diye çıkıyor biliyor musunuz? Şunu alacağım. İyi çünkü. Ha, bu küçük maymun çıktıysa çok güzel. Ve hep bunların ikisi çıkıyor fark ettiyseniz videolarda yani. Bütün videolarımı izleyin hep bu çıkıyor bu iki boss fight'ında. Başka bir boss görmedim ben bunların dışında. İkili de. Yani video dışında. Video dışında da hep bunlar çıkıyor. Şöyle hepsini vur lütfen.
Tamam, güzel, hoş, vur. Mükemmel, vur. Ben şunu bir tanesini öldürsem diğeri kolay. Ve şunun canı abartı az kaldı. Hadi gel artık. Öl. Tamam. Onun kutusunu almayacağım. Canım inanılmaz az kalırsa onu alacağım. Aldım çünkü canım az kaldı. Tamam, burada ölürsek yani çok ağlarım yani. Ne yapayım? Tamam. Çok güzel. Can çal, can çal. Ve iki boss'u da katlettik. Ve kavgacıyla da bu sayede kolayca şey yaptık. Ve bize bir eşya verdi. İlerleme. Güçlü yumruk. Aa, bu direkt silahmış. Çok iyiymiş lan bu. <laughs> Mükemmel. Kavgacıda alınabilecek güzel bir silah. Neyse, bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Diğer videolarımı izlemek için de ekranda çıktı şu anda.